Beşinci dava. Ey maraza müptela hasta, bu zamanda tecrübemle kanaatim gelmiştir ki hastalık bazıları bir ihsan ilahidir, bir hediye-i rahmanidir. Bu 8-9 senedir liyakatsiz olduğum halde bazı genç zatlar hastalık münasebetiyle dua için benimle görüşürler. Dikkat ettim ki hangi hastalıkla genci gördüm, sair gençlerin nibeten ahiretini düşünmeye başlıyor, gençlik sarhoşluğu yok, gaflet içindeki hayvani hevesattan yüz verecek kendini kurtarıyor. Ben de bakıyordum onların tam dahilindeki hastalıklarının bir ihsan-ı ilahi olduğunu ihtar ederdim. Derdim ki kardeşim, senin bu hastalığının aleyhinde değilim. Hastalık için sana karşı bir şefkat hissedip acımıyorum ki dua edeyim. Hastalık tam uyandırılacağı kadar sabra çalış ve hastalık vazifesini bitirdikten sonra Halık-ı Rahim inşallah sana şifa verir. Hem derdim senin bir kısım emsalin sıhhat belasıyla gaflete düşüp namazı terk edip kabri düşünmeyip Allah'ı unutup bir saatlik hayatı dünyevinin zahiri keyfiyle hadsiz bir hayat ebediyesini sarsar, zedeler, belki de harap edersen hastalık gözüyle bu herhalde gideceğin bir menzilin olan kabrini ve daha da arkasına uhrevi menzilleri görürsün ve onlara göre davranıyorsun. Demek senin için hastalık bir sıhhattır. Bir kısım emsalindeki sıhhat bir hastalıktır.